Selamlar değerli dostlar, Onur Başkan kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksinin baskı ve yatay seyir izlediği bir dönemde yukarı yönlü potansiyel taşıyan bir hisse senedini inceleyeceğiz. Ayrıca borsa, altın, kripto ve doların güncel son durumlarına bakacağız. BIST yüz endeksi son zamanlarda baskı altında ve yatay bir seyir izliyor. Ancak bu durum bazı hisse senetlerinin pozitif yönde ayrışarak yükseliş göstermesine engel değil. Bugün inceleyeceğimiz hisse senedi de bu tür potansiyele sahip bir çalışmadır. Öncelikle kanalımızın yeni olduğunu ve sizlerin desteğinize ihtiyacımız olduğunu belirtmek istiyorum. Bize destek olmak için videonun altında bulunan beğen butonuna basarak yayınımızı beğenebilir ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen ilk önce piyasamızdan başlayalım. Dostlarım, BIST yüz endeksinde geçen hafta bazı beklentiler içerisinde olduğumuzu ifade ettik. Hatta o beklentiler gerçekleşti ama haftalık kapanışı istediğimiz gibi maalesef sergileyemedik. Takip etmiş olduğumuz bazı bölgeler vardı. Destek direnç olarak izlemiş olduğumuz çok önemli bazı bölgeler. Bunlar dokuz bin yedi yüz otuz üç, daha sonra dokuz bin dokuz yüz altmış iki bölgesi. Yani biz eğer dokuz bin dokuz yüz altmış iki üzeri kapanışları başarabilirsek o zaman kısa vade güçlenir. Daha farklı fiyatlama olarak on bin yüz otuz iki bölgesine yükseliş bekleriz ki burası da kilit bir bölgedir. Kırılması halinde yukarı yönlü rally beklenebilir. Ama altında kaldığımız sürece maalesef bizim buradaki beklentimiz yatay bir şekilde baskıların devam etmesidir dostlarım. Yani kapanış olarak baktığımızda aslında haftayı şu an nötr bir şekilde kapatmış olduğumuz gözüküyor ve şu an içinde baskıların hala devam edilebilir olduğu maalesef ki gözüküyor dostlarım. Destek direnç olarak ifade etmiş olduğum gibi kısa vade dokuz bin sekiz yüz seksen altı bölgesini izleyelim. Altında kaldığımız sürece beklenti dokuz bin yedi yüz otuz üç, üzeri kapanış gelmesi halinde daha farklı fiyatlama olarak dokuz bin dokuz yüz altmış iki bölgesine yükseliş bekleyeceğiz. Genel durum şu an beklemedir, yatay bir şekilde dinlenmedir. Belirtmiş olduğum bölgeler ise bu şekilde izlenmelidir. Şimdi bir de dolar bazlı olarak grafiğimize bakalım. Daha sonra diğer yatırım araçlarını inceleyelim ve potansiyel hissemizden yayınımızı kapatalım. Dostlarım, dolar bazlı olarak baktığımızda kapanışımızın iki yüz yetmiş iki dolar bölgesinde gerçekleşmiş olduğu gözüküyor. Takip edebileceğimiz bölgeler ise iki yüz yetmiş beş dolar bölgesi dirençtir. Altında kaldığımız sürece beklenti iki yüz altmış dokuz dolar bölgesi. Ayrıca şu an baktığımızda baskılar evet devam ediyor ama ben önümüzdeki günlerde, haftalarda ve aylarda, yakın zamanlarda bir iyileşmenin gelebileceğini düşünüyorum. Buna inanıyorum. Çünkü piyasamızın durumu ucuz dostlarım. Genel duruma baktığımızda bakın biz eskiden alt kanal içerisindeydik. Bakın bu bölge aslında çok zayıf bir bölge. Alt kanal içerisinde kalmamız haline biz zayıfız ama üst kanal içerisine girmemiz haline bize bir umut taşıyor. Eğer direnç bölgesi kırılırsa bir rally beklenebilir ama altında kaldığımız sürece şu an yatay bir şekilde maalesef dinlenmelerin devamını bekliyoruz. Piyasaya baktığımızda birçok hissenin özellikle piyasa kağıtlarının şu an sinyal vermiş olduklarını görüyorum. Ama bir kırılım gelecek ki, bir hacim gelecek ki beklentiler tam anlamıyla görüntü olarak da gerçekleşecek. Gerçekleşmediği sürece de şimdilik ifade etmiş olduğum bölgeler, özellikle T L bazlı ifade ettiğim bölgeleri önemli izleyelim.
dokuz bin dokuz yüz altmış iki üzeri kapanışları sağlarsak kısa vade iyileşmeler beklenebilir. Onun dışında şu an bekleme durumunda bu şekilde takip edelim. Evet, Bitcoin'den devam ediyorum. Bitcoin'in kapanışa baktığımızda doksan yedi bin yedi yüz dört bölgesinde olduğu gözüküyor. Bu arada kapanışa bakamıyoruz çünkü bir türlü kapanmıyor. Dostlarım, şu anki beklenti durumu aktaracağım sizlere. Belki bu yayını yayınladıktan sonra farklı bir fiyatlama içerisinde olabilir ama güncel bölgeler bu şekilde izlenmelidir. doksan bir bin sekiz yüz elli bölgesi ana bir destek bölgemiz. Üzeri kaldığımız sürece güvenliyiz ve şu an üzerinde. Üzeri kaldığı sürece beklenti doksan dokuz bin beş yüz altmış dokuz bölgesi. Eğer bu bölge kırılırsa kısa vade iyileşmeler başlar ve daha farklı fiyatlama olarak bu sefer yüz sekiz bin üç yüz elli üç bölgesine hareket bekleriz. Burası da kilit bir bölge. Kırılması halinde rally, altında kaldığı sürece durum beklemedir. Yani genel durumun şu an nötr bir şekilde bekleme içerisinde oldu. Direnç bölgeleri ise takip edilebilir durumda olduğu gözüküyor. Şimdi ise gram altından devam edelim. Gram altına baktığımızda kapanışımızın kırmızı bir mum ile gerçekleşmiş olduğu gözüküyor. Eyvah, burada ne olacak? Daha öncesinde bir beklentimiz vardı. Neydi? üç bin yüz yetmiş beş üzeri kalabildiğimiz takdirde beklentimiz yüzde on üç yükselişti değil mi dostlarım? Ama şu an baktığımızda kısa vade bazı zorlanmaların olduğu gözüküyor. Şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum. Bakın biz daha öncesinde bunda bir trend bölgesini izliyorduk. Her destek almasıyla birlikte yukarı yönlü yükselişler benzer bir şekilde sürekli devam edip devam edip duruyordu. Ancak biz trend bölgemizi kırdık ve şu an baktığımızda tekrardan trend içerisine girmeye çalışan bir gram altının olduğunu görüyoruz. Yani benim sizlere burada demek istediğim olay şu aslında, burada görmüş olduğumuz trend bölgesi kırılmadığı sürece aslında gram altın güvenli olduğunu ifade edebiliriz. Burada ana destek olarak bir bölge belirteceğim. Orası da şu an üç bin yüz on beş bölgesi. Hem yatay destek bölgemiz hem trend destek bölgemize geliyor. Burayı izleyelim. üç bin yüz on beş üzeri kaldığımız sürece güvenliyiz ve şu an üzerindeyiz. Üzeri kaldığımız sürece de beklentimiz üç bin beş yüz doksan üç olarak tekrardan devam ettiğini belirtmek istiyorum dostlarım. Genel durum şu an kısa vade baskıdır ama genel bir bozulma yok. Belirtmiş olduğum bölgeler izlendiği sürece beklentiler yukarı yönlü devamı beklenebilir. Evet, şimdi ise dolara bakalım dostlarım. Doların kapanışı ne durumda? Dolarımızın kapanışı çok güzel ama bu da trend direnç bölgesine şu an gelmiş olduğu gözüküyor. Kısa vade destek bölgemizi izleyeceğiz ve kısa vade direnç bölgeni takip edeceğiz. Bunlar ise şu şekilde otuz altı lira bölgesini destek olarak izleyelim. Üzeri kaldığımız sürece güvenliyiz. Bakın biz burayı daha öncesinde direnç olarak izliyorduk. Artık biz üzerindeyiz. Üzeri kaldığımız sürece beklentimiz otuz altı lira yirmi bir kuruş bölgesi. Eğer bu bölgede kırarsak yükselişler hızlanır ve daha farklı fiyatlama olarak yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleriz. Nereye bekleriz? Bunu da bir güncellemesini yapalım. Trend bölgemizi klonluyoruz. Bir sonraki bölgeyi oluşturuyoruz. Şu an baktığımızda daha farklı fiyatlama olarak takip edebileceğimiz bir diğer bölge şu an dostlarım tam olarak otuz altı lira elli yedi kuruş bölgesi olduğu gözüküyor. Bölgeleri bu şekilde izleyelim. Ne dedik? otuz altı üzeri kaldığımız sürece güvenli, otuz altı lira yirmi bir kuruş bölgesi kırıldığı sürece beklentide otuz altı lira elli yedi kuruş bölgesi. Durum ise şu an pozitif, herhangi bir sıkıntı yok. Bölgeler bu şekilde izlenebilir. Şimdi ise darphane altından devam ediyorum. Darphane altının kapanışa baktığımızda kırmızı bir mum ile günü kapatmış oldu. Ancak genel durumu da hala pozitif olduğu gözüküyor.
Burada bir ana destek bölgemiz var. Burası otuz dört on iki bölgesi. Üzeri kaldığımız sürece biz güvenliyiz ve şu an üzerindeyiz. Yani durum şu an pozitif. Kısa vade destek olarak otuz dört elli üç bölgesini takip edelim. Üzeri kaldığımız sürece beklenti otuz yedi lira altmış dokuz kuruş bölgesi. Yani genel durumda herhangi bir sıkıntının şu an olmadığı gözüküyor. Beklentiler ise yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi baktığımızda neleri inceledik? BIST yüz endeksine baktık, kriptoya baktık, gram altına, dolara ve darphane altını inceledik. Şimdi dostlarım genel olarak baktığımızda sadece BIST yüz endeksinde bazı sıkıntıların olduğu, baskıların ve yatay bir şekilde dinlenmelerin olduğu, diğer yatırım araçlarının ise şu an pozitif oldukları ve yukarı yönlü yükselişin devam ettirdiklerini görüyoruz. Yani bölgeler izlendiği sürece bu çalışmaları fırsata çevirebilirsiniz dostlarım. Bölgeleri izleyelim ve piyasanın vermiş olduğu bu fırsatları değerlendirelim. Evet, şimdi inceleyeceğimiz potansiyel hissemiz, aslında biz bunu daha öncesinde Twitter adresimizde paylaşmıştık. Onu da şu şekilde paylaşmıştık. Daha öncesinde otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde sizlerle birlikte bir etkinlik düzenledim. Katılan dostlarımıza ise bunu özel mesajı olarak paylaşmıştım. Nasıl katılımı oldu? Belirtmiş olduğum bu tweetin altında hisse senedini etiketli olacak şekilde yorumlara yazmanızı istemiştim ve bu tweet'i de beğenip paylaşan, retweet yapan tüm dostlarımıza da özel mesajdan paylaşacağımı ifade etmiştim. Tam olarak tarihimiz neydi? otuz bir Ocak iki bin yirmi beş. Evet, şimdi ise o hissemizi inceleyeceğiz ve hala da pozitif durumda. O hissemizin adı da Odine dostlarım. Güzel bir hissemiz, durumu da pozitif, herhangi bir sıkıntımız yok. Beklentilerimiz ise yukarı yönlü devam ediyor. Evet, tweet tarihimiz neydi? otuz bir Ocak bölgesiydi. Şu an baktığımızda otuz bir Ocak bölgesi tam olarak şuradaki muma denk geliyor. Yani biz daha öncesinde bu piyasaya rağmen Twitter'da yapmış olduğumuz etkinliğimiz tam olarak şu bölgede gerçekleşiyor. BIST yüz endeksi baskılar devam ediyor ve hissemiz şu an bu bölgelerde devam ediyor. Yani durum başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Takip eden dostlarımıza bereketli olsun. Şimdi ise yayında güncellemelerinin durumlarını ifade edeceğim ve herkes açık olan yayınımızda potansiyelimizi ilan edeceğiz. Dostlarım biz burada ana destek olarak artık yüz otuz dört yetmiş bölgesini izliyoruz. Bakın aşağıda değiliz artık. Üst kanal bölgesindeyiz. Şimdi burada yüz otuz dört yetmiş üzeri kaldığımız sürece Odine'nin genel durumu güvenlidir. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Yani yeter ki üzeri kalsın. Eğer bu bölge kırılırsa maalesef geri çekilmeler beklenir. Bu sefer yüz yirmi bir lira on kuruş bölgeleri takip edilmek durumunda kalır. O yüzden destek bölgemizi özellikle mutlaka takibini sağlayalım. yüz otuz dört yetmiş üzeri kaldığımız sürece güvenliyiz ve şu an üzerinde. Kısa vade olarak yüz otuz sekiz kırk bölgesini izliyoruz. Şu an bunun da üzerinde. Üzeri kaldığımız sürece beklenti yüz kırk lira elli kuruş kırılması, yani beklenti yukarı yönlü yükselişin devam etmesi. Yani şu an aslında herhangi bir sıkıntının olmadığı gözüküyor. Destek üzeri kaldığımız sürece bir değerlendirilebilir durumu da olduğu gözüküyor. Tek meselemiz yüz kırk lira elli kuruş bölgesi. Burası da kolay kırılabilecek bir bölgedir. Kırıldıktan sonra da daha farklı fiyatlama olarak iki yüz on dört lira doksan kuruş bölgelerine yükselişlerin devamını bekleyeceğiz dostlarım. Bir de bunun derlemesini, toplamasını yapalım. Yani şurada görmüş olduğumuz yeşil mumun ve kırmızı mumların da arka planına bakalım. Durum değerlendirmesi yapalım.
Günlük olarak A K D'ye baktığımızda Bank of America Global T E B'in alım tarafında olduğu, Vakıf, Marbaş, tacirlerin ise satış tarafında olduğunu görüyoruz ve günün sonuna baktığımızda yüz yirmi bir bin lot alım tarafından karşılanmış olduğu gözüküyor. Yani diğer dağınık kurum, küçük yatırımcı satmış olmasıyla birlikte özellikle Bank of America'nın şu an toplamış olduğunu görüyoruz. Günlük olarak kapanışımız güzeldi zaten. Bir de haftalık olarak değerlendirmesini yapalım. Haftalık olarak baktığımızda ise Q N B T E B yatırım finansmanın alım tarafında olduğu, Yapı Kredi Ziraat Vakıf'ın ise satış tarafında olduğunu görüyoruz ve haftanın sonuna baktığımızda iki yüz yirmi dokuz bin lot alım tarafından karşılanmış olduğu gözüküyor. Yani diğer dağınık kurum, küçük yatırımcı satmış olmasıyla birlikte özellikle Q N B'nin şu an toplama içerisinde olduğunu görüyoruz. Evet, günlük olarak baktığımızda Bank of America vardı. Bu durum bizi biraz tedirgin edebiliyor. Ancak haftalığa baktığımızda daha farklı kurumların da toplama içerisinde olduklarını görüyoruz ve bu da bize biraz güven veriyor. Bizim bundaki çalışmamız daha öncesinde katıla özel üyelerimizle birlikte tam olarak seksen sekiz sıfır beş bölgesinden gerçekleşmişti ve biz direnç olarak da yüz yirmi bir lira on kuruş bölgesini takip ediyorduk. yüzde otuz yedilik beklentimiz gerçekleşti. Takip eden üyelerimize bereketli olsun. Şimdi ise destek direnç ifade etmiş olduğum yüz yirmi bir üzeri kaldığı sürece yüzde yüz kırk üç yükselmesini bekliyoruz. Ve şu anki durum görüntüye göre de güncellemesini yapalım. Şu anki fiyatı baz aldığımızda ana destek bölgemizi baz alıyorum. Tam olarak şu bölgede baz aldığımızda ortalama şu an bu piyasaya rağmen yüzde elli dokuzluk yüzde altmışlık bir çalışmanın şu an gerçekleşebilir durumu olduğu gözüküyor. Bölgeler izlensin, durum fırsata çevrilebilir. Beklenti şu an piyasanın dışında, piyasadan ayrışmasını bekliyoruz ki zaten ifade etmiş olduğum gibi Twitter adresimizde biz bunu otuz bir Ocak tarihinde etkinliğimize katılan dostlarımıza tam olarak şu bölgelerde paylaşmıştık. Ve durum görüntüye baktığımızda durum hala pozitif olmasıyla birlikte hala kelepir olduğu ve durum değerlendirilebilir olduğu gözüküyor. Bölgeler izlendiği sürece durumu fırsata çevirebilirsiniz. Evet değerli dostlarım, bu yayınımızda piyasaların genel durumunu ve potansiyel taşıdığını düşündüğümüz bir hisse senedini derinlemesine inceledik. Unutmayın ki bu analizler eğitim amaçlı olup yatırım tavsiyesi yerine geçmemektedir. Ancak piyasaları yakından takip ederek ve doğru stratejiler geliştirerek bu tür durumları kendi avantajınıza çevirebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın büyümesine katkıda bulunmak için o güzel beğenilerinizi ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Desteğiniz içeriklerimizin kalitesini arttırmamıza ve daha fazla kişilere ulaşmamıza yardımcı olacaktır. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın dostlar.